Herkese merhaba arkadaşlar. Bir slime yapımında daha sizlerleyiz. Bugün sizlerle e, slime jelli bir slime yapıyoruz. Burada renkli bir tane e, gökkuşağı slime, yeşil pembe, kardeşimin de yeşil pembe slime var. Burada da borakslarımız var. Şimdi yapmaya başlayalım.
Evet.
Önce bir, bir tıraş köpüğü ya da
Bence ikiniz de aynı renklerden başlayın. Şurada da bitmiş slime'larımız vardı.
Al ona.
Değerlendirmek istedik. Ters çevirdik.
öyle arkadaşlar, şimdi yeşilden başlıyoruz.
Ben yeşilinden başlamıyorum.
Bu yeşil. Çok da güzel koktu söylenmez.
Kapağını aç kızım.
Hepsini mi döküyoruz acaba?
Hepsini dökme.
Sen bilirsin.
Hepsini dökmeyeceğim.
Ama ben hepsini dökeceğim.
Bence kullan ama. Fazla çıksın.
He. Bak ben hepsini dökmüyorum.
Hepsini kullanabilirsin İdil. Çünkü biraz fazla çıksın.
Fazla çıkmazsa çok kötü olur.
Ayaz.
Şimdi arkadaşlar.
Ay ben şunu kullanacağım.
Arkadaşlar şu güzelliğe bakın.
Onu ters çevir. Tabağına koy. Oraya koy. Öyle bırak. Tamam. Bırak.
Şimdi ben şimdi arkadaşlar pembe.
Yeterli İdil.
Pembeyle.
Ben biraz karıştırabilir miyim?
Boraks katmadın ama. Bir de gökkuşaklıdan katmadınız.
Yok.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın.
Gülen yüz yaptın.
Kaşlarını da çizelim. Çok güzel oldu Recep İvedik. Arkadaşlar Hulk'a benzemedi mi?
İdil şundan da katabilirsin.
Şimdi Hulk'u öldürüyorum arkadaşlar. Hulk'un kanlarını çıkartıyorum.
Yarısını sen kullan, yarısını abin kullansın.
Şimdi renkliyi çıkıyor diyor.
Turuncu. Turuncu oluyor.
Tamam, abine de bırak.
Ben karıştırayım mı?
Şimdi bunu da bir açıyoruz.
Boraks kattın mı?
Kat. Bunu hep bulacağım.
Biraz az, az kat. Birazcık daha, birazcık daha.
Elif yeter ya. Bunu da bana ver ya. Allah Allah.
İdil yeterli. İdil çok yapış, çok yapışır.
Biraz daha.
Kullanamazsın. Tamam.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şimdi renkliyi döküyorum. Renkli de çok güzel.
Ye.
Arkadaşlar renkli çok güzel oldu. Şimdi tıraş köpüğüne mi geçiyoruz? Hı?
Evet. Yeterli. Çok sıkma tıraş köpüğünü.
Şimdi sıktık.
Bu da yeterli. Ayaz duş jeli katmadın.
Anam bu çok pofuduk oldu. Şunları atalım.
Atma Ayaz. Hayır atma.
Ay neyse bir şey olmaz. Şimdi karıştırıyoruz.
Anne tam gıcık. Aa!
Karıştırıyoruz.
Su nerede? Anne su nerede? Ay, abi su nerede?
Bilmiyorum ki.
Ya anneciğim ben biraz daha bundan katacağım.
Anne su nerede?
Biz su katmadık diğerinde.
Su getirin ya, su lazım, su lazım.
Biz şunda su katmadık, çok güzel oldu. Ayaz su katmadık biz.
Su katmam. Allah! Arkadaşlar bu arada ben bunun rengini bozacağım.
Öyle.
Çünkü pembe olmasını hiç istemiyorum ben.
Pembe olmadı ki, turuncu oldu.
Turuncu.
İdil biraz karıştırman gerekiyor kızım. Hiç karıştırmadın ki.
Pembe de dökeceğim.
Bolca karıştır.
Biraz da bana bırak ha.
Pembe bu. Ne?
Ayaz sen boraks kullanmadın.
Unuttuk.
O yüzden yapışmaz.
Ver. Anne şu diğerinden de kullanacağız. Yok. O da şey.
Çok oldu.
Neyse bir şey olmaz. Ondan da aç.
Hadi bana da ondan.
Al. Biraz sen sık, biraz da abine ver.
Edil.
Az sık.
Bayağı ıslı yine ben de bana
Tamam yeterli, abine ver.
Ay, dur kayıyor ya.
da. Edil yeter.
Tamam karıştırın bakalım.
Arkadaşlar dedim ki pembe oldu benimki. Aşağı biraz.
Turuncu. Turuncu oldu seninki.
İdil yapışmaya başladı seninki.
Benimki de.
Elime katayım mı artık ben?
Olur ama kollarını biraz
Ben ellerimi katmayacağım. Anne sabunu unuttum.
kollarını geriye doğru katla.
Sabun da katalım.
Ayaz kaşığın içine düştü.
Bu da sabunumuz canım arkadaşlarım.
Anne biraz şey döksene.
Sabunla daha çok yapıştı.
Anne bana da sabun döksene.
Sabunla şöyle karıştıralım. Arkadaşlar çok güzel. Deneyebilirsiniz slime yapmayı.
Anneciğim bana da biraz şundan ver.
Arkadaşlar rengini şimdi karıştıralım.
Anne bana da şundan ver.
Neyden? Şimdi gelelim. Ve bugün de bir slime yapımımızın sonuna geldik. Slime'ı yapalım. Part ikiyi de çekelim.